Ne istiyorsun sen? İyi misin ya?
Vişne lekesi çıkmaz diyorlar Kadir.
Çıkmaz.
Hakikaten çıkar mı çıkmaz mı merak ettim.
Vallahi vişne lekesini bilmiyorum ama şimdi ben senin kanını üstüme...
Vişne lekesini çıkartsan çıkartsan sen çıkartırsın diye böyle bir şaka yaptım Kadir.
Seni kandırıyor.
Sen zaten bunu başkasına yapsan.
Gerçekten vişne lekesi çıkar mı Kadir?
Çıkar, ben çıkar. Da bunu niye beni kobay ettin? Allah'ım sen bana İpek görüyorsun değil mi? O zaman son 5 dakika kala şekerpare tabağı alınacak, biraz şerbetini emsin. Fırını kapatacağız, her şey hazır.
Çay da hazır olduğuna göre şimdi içeri geçip biraz dinlenin İpek Hanım. Biz de buraları toparlayıp Kadir'le birlikte şu vişne lekesi çıkıyor mu çıkmıyor mu ona bakalım.
Ben de heveslendim seninle birlikte oturacağız diye. Hadi.
Hadi sen de çıkar artık şu tişörtü üzerinden.
Bir durun, üstüme yedek tişörtümü açma oramı buramı. Zaten hamamda yeterince soydum, bir de asla soyunmam. Geliyorum efendim yeni tişörtümle. Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de leke çıkarma saati. Görmüş olduğunuz gibi eğer evde bunun gibi yaramaz çocuğunuz varsa hırş olmuş kıyafetlerinizi şimdi fişne korkulu rüyamız, önce lekeli çamaşırımızı ıslatıyoruz. Kendimi televizyon reklamlarında gibi hissettim. Şimdi getir dök üstüne. Deterjanımı, leke çıkarıcımızı dökün. Bakın görüyorsunuz berbat. Misafirin çocuğu geldi. En sevdiğiniz görümceniz Aysel'in oğlu Ahmet. Yengen kurban olsun sana. Kudurma dedim sana değil mi? Bak yaptığın işi gör. Ondan sonra çıma. Ondan sonra hemen Ahmet'in anası gibi saydırıyoruz. O şiret görümcem çocuğuna sahip çıkmıyor. Kardeşimin evi dedi, saldı uşağını kardeşimin evi dedi. Sanki kardeşi temizliyor diyorsunuz. Bir yandan da hırsınızı atmanız lazım. Oh. Sonra kaynanan arıyor diyor ki kızım bir şey olmaz, ne bağırdın çocuğa diyor. İyice hersleniyorsun.
Bakalım Kadir'in müdahalesinin ardından tişörtte vişne lekesinden eser kalacak mı?
Bu arada başka reklamlar gibi anında bu tişörtü çıkartıp yerine başkasını koymuyoruz. Bakın bakın bakın. Bir de kaç saattir kolumda. Çıkartmadım yani. Bak öbür tarafını da çevir. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yalan dünyanın malı için hiç herslenmenize gerek yok. Şipşak leke çıkarıcımız anında etkili. Görmüş olduğunuz gibi görümcenizin çocuğu, kaynananızın torunu, kim gelirse gelsin asla kafaya takmıyorsunuz. Leke çıkarıcıyı döküyorsunuz, hırsınızdan çitiliyorsunuz ama yine de saydırmaya devam edin, içinize atmayın sakın, Allah korusun dert olur. Ama akşam sakın kocanıza yansıtmayın asla. Bir adama bacısını sakın kötülemeyin, o adam size düşman olur. Aşkım de, çocuktur dökecek tabii, yeğenin senin yeğenin benim yeğenim de, kapat konuyu. Bu kadar dost olacaksınız. Şimdi nereye gidiyoruz? Yarışmacımız sofrasını hazırladı zaten.
Tabii hazır.
Şekerpareye döktük şerbeti, o zaman giymeye gidiyoruz biz.
Ama İpek Hanım düştüğü için çok korktum Kadir. Hakikaten çok ciddi bir şey olabilirdi.
Hele ki dedim beli çıktı ha.
Peki ya komşusunun iş bilmezliğine ne demeli?
Beni öldürdü. İpekçim daha fazla böyle mutfakla ilgilenen komşularına gönderirsen sevinirim. Allah korusun. Evet efendim, Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de haftanın ikinci sofrasına gidiyoruz. Bakalım bugün Engin Hanım'ın, Güler Hanım'ın yorumları nasıl olacak? Ben de sizin kadar merak ediyorum o zaman. Haydi buyurun.